Survivor'da birleşmeden önceki bu haftanın ilk kadın elenme adayı bakın hangisi oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da neler oluyor? Bakın Birleşme Partisi'ne hangi isim girme konusunda sorun yaşayacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık Birleşme Partisi'ne çok az kaldı. Nedenini bilmediğim bir şekilde yarışmacılar için bu durum çok önemli. Ve hepsi en yakın arkadaşlarıyla girmek istiyor. Ve bunu yapabilmeleri için ellerinden gelen tek bir şey var. O da potaya girmemek. Potaya girmemek için kırmızı takımda da mavi takımda da çeşitli spekülasyonlar yapılıyor. Fakat mavi takımda durum birazcık daha karışık. Çünkü iki farklı grup var. Ve ne olursa olsun kimse asla performansa bakmıyor. Gerçi kırmızı takım içinde pek farklı değil. Sırf Batuhan Gökgöz'ü birlikte birleşmeye taşıyabilmek için adamı potaya bile sokmadılar. Ve bunun üstüne İsmail, zaten Batuhan'ın potaya girmeyeceği belli. Sema onu koruyor. Sen potaya gireceğini biliyordun Hikmet. Şimdi gelip burada dalga dümen yapma bile demişti. Batuhan da kenardan ben buralara hakkımla geldim diye bir açıklama yaptı. Fakat senin hakkın, sen eksi 32 puandasın. İsmail artı 15. Ama o potaya giriyor. Sen girmiyorsun. Demek ki yarışmacılar hep birlikte birleşmeye girebilmek için çeşitli olaylar, yalanlar ve dalavereler yapabiliyorlar. Şimdi gelelim haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanacak? Sebeplerini tam bir önceki videoda açıklamıştım. Eğer bakmak isteyenler ve neden kaybedeceğini öğrenmek isteyenler o videoya bakabilir. Haftanın ilk dokunulmazlığını maviler kaybedecek. Zaten kaybettikleri durumda potaya girecek isim net bir şekilde belli. Çünkü iki grup var ve asla performansa bakmıyorlar. Ve maalesef ki Poyrazların olduğu grup daha az kişi. Yani bu da demek oluyor ki Pınar kesinlikle elenme adayı. Arkadaşım sence Pınar elenme adayı olmayı hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.